Hüseyin Kutman, yirmi Ağustos bin dokuz yüz otuzda Bursa'da doğmuş Türk tiyatro ve sinema sanatçısıdır. Kent oyuncularında Gülerek Girin adlı oyunla tiyatro hayatına başlamış, uzun süre Dormen Tiyatrosu ve Devekuşu Kabare Tiyatrosu'nda çalışmış ve Yeşilçam'da karakter rollerinde tanınmıştır. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Nisa Serezli ile Tatlı Kaçık ve Sersem Koca'nın Kurnaz Karısı gibi oyunlarda performansıyla ünlü olmuştur. bin dokuz yüz yetmiş üç ile bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılları arasında oyuncu Perran Kutman ile evli kalmıştır. on altı Aralık bin dokuz yüz seksen sekizde Tek Başına Bir Kadın filminin çekimleri sırasında kalp krizi geçirerek İzmir'de vefat etmiş ve Hacılar Kırı Mezarlığı'na defnedilmiştir.